Seviliyorsun. Bunun için Fideo'ya gelebilirsiniz. Pu. Pu.
Evet, yılbaşı yaklaşıyor. Dışarıdaki insanlara sorduk. Bakalım yılbaşını nasıl geçirecekler?
Merhaba. Merhaba. Efendim? Ee, yılbaşını ne yapacaksınız?
Ya ne bileyim moruk ya.
Fideo işte.
Falan yaparız, ne bileyim sudesi falan da gelir.
Sokağa çıkma sınırlaması otuz bir Aralık Perşembe saat yirmi birden dört Ocak saat beşe kadar kesintisiz uygulanacaktır.
Kim bu adam kim?
Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Bunu da izledik mi acaba? Yok, izlemedik. <laughs>
Bu taraf aşk, bu taraf para.
Abi. Abi benim ehliyet yok. Gelirsem ceza yazarsın. Ben kaçayım. Kaçayım abi. Hadi görüşürüz.
Çok iyi ya, bu ne?
otuz altı sende bundan var mı? Yoktur ki, nereden olacak?
Nilüfer, sende beyin var mı? Yoktur ki, nereden olacak?
Mükemmel, harika, olağanüstü. Ben anlamadım, bu sınav bizi mi yerleştiriyor yoksa bize mi?
Ne oldu, süre mi yetmedi?
Süre değil, ömrüm yetmedi. Soruları okurken can verdim. Türkçe'de sekiz şık arasında kaldım. Bir sorunun beş tane cevabı olabilir mi? Oluyor mu?
A T M'nin açılımı nedir?
A T M.
Dırırı.
Atatürk, Türkiye ve milleti.
Senin okuduğun mektebin amına.
Aa. Oha, çok mantıklı bu arada. Çok mantıklı.
Ya bu nasıl sene ulan? Şimdi götümüzün dibindeki Çernobil'in tekrar patlama ihtimali varmış. Ya biz küçük Emrah gibi ülkeyiz ya. Sezercik gibi ülkeyiz. Kendi başımıza yemin edeyim virüsle mücadele ediyoruz. Kimseye bir şey yapmıyoruz. Hep bizi buluyor, biri virüs getirir. Biri nükleer santral patlatır götümüzün dibinde. Ya vallahi devlet büyükleri açın TEDAŞ, BOTAŞ, SİKTAŞ ne varsa patlatın hepsini ya. Uçsunlar havaya ya. Güzel kardeşim, bu Çernobil'i daha önce patlattınız. Karadeniz'de bir dünya insan hasta oldu sizin yüzünüzden. Demek ki bu içine sıçtığımın şeyi patlayan bir şey yani. Gelmişsiniz götümüzün dibine kurmuşsunuz Çernobil. Mısır patlatır gibi canınız sıkıldığında patlatıyorsunuz. Yeni gelin gibi düdüklü tencere patlatıyor sanki bana.
Ay Allah korusun ya.
on gündür yanıyormuş Çernobil'in etrafı.
Gerçekten Allah korusun, çok sıkıntı.
E söndür amına kodumu, itfaiyen yok mu senin? Su tut sönsün ya. Ya bir kere siz kuzey ülkesisiniz abi, siz soğuksunuz ya. Siz nasıl becerebildiniz? Demek ki Adana Madana sizde olsa siz gezegene havaya uçuracağınız amına koyayım demek. Eksi on derecede nasıl becerdiniz yakmaya ya koca memleketi? Ne yaptınız, o benzinle mi yıkandınız? Doğru bir tane kardeşim. Bakamıyorsun, çek fişi kapansın. Ört üstünü örtüyle. Ne ulan bu elli senede bir havai fişek patlatır gibi Çernobil patlatıyorsunuz?
Size bir şey değil mi? Aslında böyle hiç gülünecek bir şey de değil. Çernobil'den sonra e, o nesil ve sonraki sonradaki nesillerde çok fazla sakatlık ortaya çıkıyor. Hatta videolarını izlemenizi ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Yani muhakkak bakın Çernobil videolarına. Korkunç be. Hani gülesin geliyor ama bir yandan da ne kadar korkunç bir şey olduğunu bildiğin için gülemiyorsun. Muhakkak bakın.
Arada hemen sıyırdı. Boom be yarrak. Boom Boom be yarrak.
Yazık kadına ya. Yazık kadına ya.
No come Turkey. Ananı sikerler söyleyeyim.
Ha, dizisini de izleyebilirsiniz. Dizisini izleyebilirsiniz, evet.
Anne anne.
Efendim kızım.
Eğer bir meslek sahibi olmak isteseydin hangi mesleği seçerdin?
Benim bir mesleğim var zaten çocuğum.
Neymiş o?
Veterinerlik. Babanla okumaya başladım. Seninle de master yapıyorum.
Ne?
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın tamamını koy.
Aa.
Türkiye nerededir?
Ee, kalbimizde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Drop girdi, evet fark ettim. <laughs> Ama buna yakışır bu. Yakışır, yakışır, yakışır. Aynen. <laughs>
Oğlum Fransa. Bonjour. Bonjour, bonjour da. Merci beaucoup ye, yiyin hepiniz.
Ya o nasıl bir hareket ya? Bundan sonra sevmediğim insanlara bunu göndereceğim gerçekten. Çok kral hareketmiş. <laughs>
Soylu'da Şırnak Kato Tuzluca üst bölgesinde jandarmayla birlikte bayram namazı kılıyor. O anı şu an ekranlarınıza getiriyoruz. Askerlerimizle birlikte bayram namazı kılınıyor efendim. Bu görüntüleri izleyelim. Burası Şırnak Kato Tuzluca üst bölgesi.
Niye herkes farklı bir şey yapıyor?
Abla senin gibi sevgilim olsun, tüm dünya yakarım. Verin odunu şunu.
Yoruma atan da on üç yaşında çocuk. Kur'an-ı Kerim çalsın, belki soba yakmasını bilmiyor. Karı için dünyayı yakacak mı? Siktir git ders çalış lan gel.
Herkes çok gergin, evet. Lanet olsun.
Geldi. Olta geldi.
<laughs> Ay çok iyi ya. Teyze çok iyi.
Olta geldi.
Ay ben niye bu kadar rahatsız oldum bu videodan ya? Gerçekten aşırı rahatsız oldum.
Evde canım sıkılıyor.
<laughs>
Sizi önce ailemle tanıştıracağım. Bu annemin annesinin annesi.
Oho.
Dedikodunun mucidi. Bu da annemin annesi. Gıybeti bulan kişi.
Maşallah.
Bu da annem.
Maşallah.
Ailemizin yüz karası.
Annesi ne kadar gençmiş.
Namazında niyazında.
Sorularında birinci temel şartın, bunu kulaklarına küpe et. Hangi temel şartın? Kesinlikle taban var ya taban, aşu var ya şu, aşu, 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 aşu. Birden büyük olmalı. Hocam A birden büyük değilse birden büyük yap. Başka bir şey istemiyorum. Birden büyük yapacaksın. Taban birden büyük olmalı. Değil. Yapacaksın. Yapacaksın. Başka yolu yok. Yapmak zorundasın.
<laughs> Tamam hocam. Tamam hocam tamam.
Baba ne yemeği var?
Özür dileriz harbiden.
Ya bak ya.
Kubilay ne yapıyorsun?
Hocam. O, oğlum kapıda beklemesenize. Lan girsene be. Ya.
Kubilay nereye gidiyorsun?
Dışarıya gidiyorum baba.
E, sokağa çıkma yasağı yok mu?
Ya kim takar baba ya sokağa çıkma yasağını ya? Ya WhatsApp'tan yazdım. Yemek istedim ben ya. Neredesiniz siz?
Şunu yapmamız lazım, bunu etmemiz lazım, bilmem ne.
Gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala.
Hoca ders anlatırken yazıyor aşağıda bu arada.
Jingle neymiş ya? Jingle nedir arkadaş? Jingle, jingle, jingle bells, jingle bells, jingle bells, the bells, jingle bells, la ta ta, jingle on the bells.
<laughs> Sese bak. Nur Cemal. Nur Cemal ne demek?
Geri devam abi.
Aha kapıyı kilitlemişler.
Oğlum kapı. Kapıyı kilitlemişler.
Helal.
Sudan kaçma. <laughs> Kim çekti lan bu kapıyı buraya? Kim koydu lan o kapıyı?
Jingle bell, jingle bell.
yetmişlerde Şemsettin Sami tarafından yazılan Türk Edebiyatı'nın ilk romanlarından olan eser hangisidir? A. Taşşak-ı Talat B.
Ya nasıl gülüyorlar arkadan ya?
Efendi.
Adam görmesin.
Dı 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 dı.
Helal olsun.
Helal. <laughs> Maalesef doğru abi.
Hey! Pandemide kafayı yedik kafayı.
Oo, reis geldi. Reis geldi.
Pandemide kafayı yedik kafayı. Hey! Pandemide kafayı yedik kafayı. Hey!
Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
Evet bebiş, seni tanıyalım.
Abi bebiş diyor ya.
Merhabalar, ben Murat. Koyayım da tura tam götmeme.
Ya bu adam mizahın kendisi ya.
Bize bir sıçış hikayeni anlatır mısın bebiş?
Abi mizah budur ya.
Böyle mizah mı olur oğlum?
Ay. <laughs> Abi o kız bir garip bu gerçekten ya. Bir tuhaf yani.
Kız alsana şunu ya. Ay bokumu yiyen karılara bakın. Kız sen Aferin kızım. Ev burada, sen nereye?
Ay yazık ya. Yazık ya.
Antep'in hamamları,
Ay çok
Antep'in hamamları.
Ya.
Dişini gıcırdatıp doluğunu sallama da ne diyorsan yüzüme de, ne karnın içinde sohranıp duruyorsun iyi?
Bir dakika, bir dakika. T V diyor ki T V elli saniye sonra kapanacak. Tamam olmasın. Tamam, düğmesi hangisi? Üstüne gelemiyorum. Yan ekranın kapanmaması için ne yapmam lazım? Evet, otuz sekiz saniye. Tamam, düğmesi hangisi? Dur, tamam. <gasps> Abo. Tamam, hangisi? Monitörün tuşları. Monitörün tuşları nerede? Tamam tuşu. Alt F dört. Ya saçmalamayın. Ahmet yayın... Ay Ahmet nereden çıktı ya? Yayın kapanıyor. Tamam, düğmesi hangisi? F on üç mü? F on üç. Her şeye bak. Bilgisayar bir... Ya Allah kahretmesin, yayın kapanacak ya. Yayın kapanmadı ama benim ekranım kapandı. Elim ayağıma dolaştı. Chat bir dakika bir şey yazmayın. Şu an göremiyorum zaten. Ya, ya lanet olsun ya. Ya bir de bir dakikan var diye delireceğim ya. Şu an sizi göremiyorum. Şeyim kapandı.
Berk ya ekran bir, bir dakika sonra kapanacak deyip bana süre verdi. Bir dakika sonra <laughs> kapandı. Kapandı. Tamama bas falan diyordum. Berk tamam düğmesi nerede oldu nereden bileyim ya? Tamam hadi gel. <laughs> Bu kadar da cahil olmasın diye. <laughs> Ay chat, ben şu an sizi göremiyorum.
Aga çok entel bir şekilde hayvan hayvan belgeseli izliyorum. Şu an her şeyi bozdum.
Hayvan belgeseli izleme ne kadar entel olabilir?
Çok entel. Nasıl ama entel değil miyim şu an?
Çok iyi.
İşte belgesel izliyorduk.
Ben bir şeylere bastım. Ha tamam geldim.
Aga bak arkasında, şunun arkasında bir tuş var.
Aradım bulamadım. F on üç on dört falan dediler. Onlara bastım ben de.
Aga, <laughs> Aga bir dahakine print screen'e bas, tamam mı?
<laughs> Gerçekten mi?
Ona basınca aynen geçiyor.
Print screen hangisi?
Bak P S görüyor musun? Print screen.
Tamam haber.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi teşekkür ederim. Bay bay.
Görüşürüz chat.
Bye. Ya işte bir şeyler F on üçte bulamadım ki zaten. Abuk subuk bir şeylere bastım ya. Ne bileyim kafam karıştı. Biliyorum normalde F on üç olmadığını. Öğrendik yani o kadar.
Aga kendine iyi bak.
Bye bye. Harbiden kafayı yedim ya. Ya F on üçe basmadım işte. Abuk subuk aradım her şeye basamadım.
Güvenmiştim.
Ya of ya hayır ya. O süre sound'da F on üç oldu aklıma gelmedi.
Beni iki dakikada sattın.
Ama normalde biliyorum yani.
Ben senin babanın oğlu muyum? Güvenmeseydim. Allah belanı versin seni. Bunu söyleyen çok oldu biliyor musun? Ama vermiyor.
Biliyorum olmadığını ya F on üçün, Allah Allah.
Yavaş abi.
Ya şimdi diyecekler ki R P yapıyor falan filan. Abi <laughs> ya R P olmadığına mı üzülsem? Ne yaparsam yapayım R P yaptığımı düşünmelerine mi üzülsem? Yani gerçekten neye üzüleceğimi şaşırdım ya. Neyse en azından bildiğimi düşünmeleri de iyi bir şey, anladın mı? O açıdan R P demeniz evet tatlı bir nok- bu noktada yani. Ha, bilmemek mi daha iyi yoksa R P olduğumu düşünülmesi mi? <laughs> Ya.
Ananı Reis bana sevdiğimi getirebilir misin?
Aga tamam tamam.
Büyük Ev Ablukada şarkısı evde nasıl yapılır? Depresyon hırkanız varsa tarzı yakaladınız mı? bir. Bolero ritimli bir gitar çalın. iki. Bas ve ritim seçimi. üç. Birazcık da süslemeliyiz. üç. Şarkı sözleri. Şarkı sözlerini yazarken şuna dikkat etmelisiniz. dört yaşında bir çocuk gibi her şeyi merak edip sürekli soru sorun. Bacadan çıkan duman mı?
Oho.
Sular donar mı? Şu geçen adam mı? beş. İşin sırrı burada. Vokal kaydı. Tüm soruları altmış yaşında bir adam gibi sürekli kaşınıyormuş ve vücudunuzu asla kaşıyamayacakmış gibi okuyun. Her şeyin bir... altı. Mix ve bir takım işlemler.
Ve hazırız.
Her şeyin bir cevabı var mı? Şuradan geçen adam mı yoksa babam mı? Sular dolar mı? Bacadan çıkan duvar mı? İsmail abi sizde yarar mı? Aa.
Bunu evet görmemiştik. Şu an karşıma çıktı ansızın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, iki bin yirmi bitti lan!
Manyak ya. <laughs>
Lan oğlum! iki bin yirmi bitti lan!
Biri demiş ki mevsimlik işçi. <laughs> Ay çok iyi.